Merhaba arkadaşlar, ben Levent Özgül. Bugün daha önceden söylemiş olduğum gibi size örgütlü cehalet ile mücadele serilerimize devam ediyoruz. Yalnız bugün örnek olarak vereceğim örneklerden bir tanesi yurt dışında olacak, İngiltere'de olacak. Çünkü işte algı nasıl yaratılır, yaratılan algı nasıl yönetilir, ben bunu ayrıca da size göstermek istiyorum. Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Yani geri zekalı dünyanın her yerinde geri zekalıdır. Yani İngiltere'deki geri zekalı Türkiye'deki geri zekalıdan daha iyi değildir. Şimdi onunla ilgili çok güzel bir örnek göstereceğim ben size. Şimdi bu BBC kanalında sanırım televizyon kanalında yayınlanmak için çekilen bir YouTube videosu var. Bu videonun linkini ben full linkini bu videonun açıklamalarına koyuyorum değerli arkadaşlar. Oradan lütfen videonun tamamını izleyin. Yani çok kısa bir video. Ne kadarmış? 6 dakika 54 saniyelik bir videoymuş. Güzel bir şey yapmışlar. Bir tane İngiliz Hava Kuvvetleri'ne, Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne ait bir tane F-35B uçağı işte pist başına geliyor. Yanına bir tane spor araba geliyor. İşte beraber yarışıyorlar. Pistin çevresini dönecekler. Havalimanının çevresini dönecekler. İşte araba aşağıdan, yarış arabası aşağıdan virajları alarak falan çok hızlı bir şekilde dönüyor. O bitiş çizgisine gelmeye çalışıyor. Uçak da yani F-35B uçağı da havada 7 G'lik dönüşlerle işte arabayı takip ediyor. Bitiş çizgisine önce kim gelecek şeklinde bir video. Yalnız bu videonun girişinde değerli arkadaşlar, şimdi herhalde bu videoyu hazırlayan kişiler, yani tabii ki ben mühendis olduklarını zannetmiyorum. Yani askeri havacılığa çok uzak insanlar öyle bir giriş yapmışlar ki, şimdi ben o videonun ilk 40 saniye kadarını size göstermek istiyorum. Yani İngilizce bilmeyenler için ben çevireceğim. Nasıl algı yarattıklarını göstermek istiyorum. Birebir aynısı bazen Türkiye'de yapılıyor. Siz kafanızda onu özdeşleştireceksiniz zaten. Videoya geçelim değerli arkadaşlar.
This is the F-35B Lightning. It's known as a fifth-generation multi-role aircraft with stealth capability. But with a top speed of 1,200 miles an hour, an operational ceiling of 50,000 feet, and the ability to land vertically onto the deck of an aircraft carrier. To put it more simply, this is the most sophisticated fighter jet the world has ever seen.
Arkadaşlar öyle bir giriş yapmışlar ki şimdi ağır İngiliz aksanıyla konuşuyor bunu söyleyen kişi. Yani o baştaki ilk cümle bir daha ben dinlemenizi istiyorum. Yani müthiş bir cümle, algıya bakın.
This is the F-35B Lightning. It's known as a fifth-generation multi-role aircraft with stealth capability.
Cümleye bakar mısınız? It's now the fifth generation aircraft with stealth capability diyor. Yani ne demek Türkçesi? Stealth özelliği, yani stealth kabiliyete sahip 5. nesil bir uçak diyor. Ya 5. nesil olup da stealth olmayan uçak var mı? Bu şey gibi yani böyle karşılığındaki aptal yerine koyuyorlar. Yani bunu hiç bilmeyen, mesela bir İngiliz bunu seyretsin televizyonda, bu askeri havacılıkla ilgilenmeyen, işte mühendis olmayan, böyle amatör olarak askeri havacılık takipçisi bir İngiliz bunu seyretsin şey der. Aa, uçağa bak der. Hem 5. nesil hem stealth. Ya bir uçağın zaten 5. nesil olması için olmazsa olmaz özelliklerinden birisi de stealth olması. Yani bunu şey gibi, işte suda yaşayan balık gibi. Yani balık zaten suda yaşar, bunu söyleme gerek var mı? Öyle bir konuşuyorlar ki yani orada bir gizem katıyorlar, işte ses tonu falan, adamın böyle vurgulu konuşması az önce dinlediniz. Bu tip algılar, niye anlattım ben bunu size? İngiltere'de de yapılıyor, Türkiye'de de yapılıyor, her ülkede yapılıyor. Yani etki ajanı dediğimiz insanlar veya işte böyle algı yaratmaya çalışan insanlar dünyanın her yerinde var. Bunlara dikkat edin. Yani size kim ne söylerse söylesin, ben de söylesem, çok güvendiğiniz bir arkadaşınız da söylese mutlaka sorgulayın arkadaşlar. Sorgulayın. Bir mantık süzgecinizden geçirin, ondan sonra inanın veya inanmayın. Bu nedir ya? Stealth özelliğe sahip 5. nesil uçak diyor. Yani zaten uçak stealth olmak zorunda 5. nesil olması için. Ya saçma sapan bir şey. Böyle şeylere lütfen dikkat edin. Türkiye'de de bu çok yapılıyor. Dünyanın her yerinde yapılıyor. Herkes bir algı yaratma peşinde. Yani bunlar normal şeyler. Siz buna dikkat edeceksiniz. Yani sizin kandırılmanıza, kendinizin kandırılmanıza engel olmak için işte bu tip algı yaratmaya çalışan insanların taktiklerine gelmeyeceğiz hiçbirimiz. Ben böyle şeylere denk geldikçe paylaşacağım size. Türkiye'de çok yapılıyor bu şimdi. Zamanla onlara da yer vereceğim ama şimdi çok tepkiye çekmek istemiyorum. Herkes kendine göre algı yaratmaya çalışıyor. Ben ülkeme dönmek istiyorum. Sevgili dostum, değerli arkadaşımız Tolga Özbek bir video paylaşmış. Videonun tarihi 28 Mart 2023. Videonun da ismi İran Su-35 alıyor, dengeler değişir mi diye bir video. Tolga burada işte Su-35 uçağının ilgili bilgiler veriyor. Tabii bazı yanlış bilgiler var, düzeltmek zorundayım. Bakalım videonun 3. dakikası 17. saniyesinde sevgili Tolga Özbek kardeşim ne demiş? F-35, pardon düzeltiyorum, Su-35 uçağı ile ilgili.
Su-35 hem hava hava hem de hava yer görevlerinde rahatlıkla kullanılabiliyor. AESA radarı, gelişmiş elektronik altyapısı ile başarılı bir uçak.
Kesinlikle yanlış bir ifade. Su-35 uçağında kesinlikle AESA radar yoktur.
PESA radar vardır. Yani Su-57'de de AESA radar yoktur. Rusların operasyonel seri üretilmiş hiçbir uçağında AESA radar teknolojisi yoktur Tolgacığım, sevgili kardeşim. Nereden buluyorsun böyle şeyleri ya? Su-35'e AESA radar varmış. Kim söylüyor sana bunu? Yok öyle bir şey. Senin çok değerli arkadaşların var. Bak çok bilgili arkadaşların var. Onları ara ara. Ara sor. Böyle videolar yapma. Ben senin için söylüyorum. Bak. Ben ne diyorum? Sen sivil havacılıkta bir numarasın Türkiye'de. Askeri havacılıkta da o çıtaya yüksel. Ya Su-35'te şimdi AESA radar var deyince vallahi billahi bak mail kutumu açayım sana göstereyim. Senin takipçilerini atıyor bana bunları ya. Hocam bunu işleyin mi işleyin diye. Yani yok. Su-35'e AESA radar yok. Su-57'de AESA radar yok. Rusların seri üretime girmiş, günümüzde seri üretilen, operasyon kullanan hiçbir savaş uçağında, yanlış hatırlamıyorsam MiG-35'te de yok. Orayı ben yani yanlış hatırlıyor olabilirim ama Su-35'te, Su-57'de AESA radar yok. Yanlış hatırlamıyorsam MiG-35'te de yok diyebiliyorum. Yani Su-35'te AESA radar, orada PESA radar var. Yani pasif elektronik scan array dediğimiz radar var Tolgacığım. Lütfen kardeşim bunlara dikkat etmeni rica ediyorum. Tolgacığım hatırlar mısın bilmiyorum. Biz seninle bir gün senin Bakırköy'deki iş yerinden çıkmıştık. Böyle demir yolu paralel yürüyorduk Marmaray istasyonuna doğru. Sen bana şey demiştin. Levent senin bilgilerin F-16 ile sınırlı demiştin dostum. Sınırlı mıymış öyle miymiş? Benim bilgilerim F-16'ya sınırlı mıymış? Bence değil. Bir sonraki videoya geçiyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi bu video bana telif atan bir kanal vardı biliyorsunuz. Sonra YouTube kaldırdı o telifi. Opus Inte diye bir kanal vardı. İsmini değiştirmiş. Gene değiştirmiş. Neymiş yeni ismi? Silahlar ve Strateji isimli bir kanal. Bu genç kardeşimiz, ben yani bu bir ışık, bir gelecek görüyorum bu kardeşimde. Biraz yani dikkat etmesi lazım. Videoda çok aşırı böyle seri konuşuyor. Ben dinlerken böyle şey oluyorum. Ya şişiyorum böyle. İçime balonlar şişiyor. Cümleleri o kadar arka arkaya söylüyor ki yakalayamıyorum bile. Yani birçok videosu var işlemek istediğim. 4-5 tane özellikle her cümlesinde ayrı yanlış var. Yavaş yavaş her videomuzda ben bunları işleyeceğim. Bana telif atıyor olduğu için onun sesini mesini değiştirmek istiyorum. Yani uğraşamam bir daha YouTube'da. Telif atarsa da atsın yani. Kanal kapansın umurumda. Yeni kanal açarım. Ben hep söylüyorum. Ben bu işlerden para kazanmıyorum. Bu değerli kardeşimiz 19 Mart 2023 tarihinde bir video yayınlamış. Milli Muharip Uçak 5. Nesil Türk Jeti 1. bölüm diye bir video. Burada bakalım kardeşimiz ne söylüyor.
BAE Systems, stealth yani radar görünürlüğünün azaltılması konusunda dünya üzerindeki en birikimli şirketlerden birisi konumunda. Hatta bugün F-35 Lightning II söz konusu alandaki başarısını da yine firmaya borçlu. Uçağın geliştirilmesi sürecinde yüklenici Lockheed Martin, düşük radar izi kabiliyetini doğrudan BAE Systems'tan tedarik etti.
Kesinlikle yanlış bir bilgi. Tamamen yanlış bir ifade. Şimdi dostum bak, değerli arkadaşlar.
İngiltere hayatı boyunca, tarihi boyunca stealth bir gövdeye sahip uçak tasarlamadı. Sen bunu nasıl söylersin ya? F-35'in gövde tasarımı, stealth tasarımı İngilizler yapmış. Lockheed Martin'e İngilizler vermiş. Bakar mısınız? Asla öyle bir şey yok. Asla öyle bir şey yok. Şimdi Lockheed Martin dediğimiz şirket, Lockheed eski ismi işte, Lockheed Martin günümüzdeki şirket, bakın. Operasyon olarak seri üretilmiş ilk stealth uçağı F-117. Hepinizin çok sevdiği yarısı uçak var ya, Nighthawk. Şimdi bu uçağı Lockheed firması yaptı. Sonra aynı firma F-22 yaptı, radarı yakalamayan, yani radar izi düşük. Sonra gene aynı firma F-35'i yaptı. İngilizlerden bunun teknolojisi aldığın sen nereden çıkartıyorsun ya? Bu bilginin kaynağı nedir sayın kardeşim, sevgili kardeşim? Şunu bana lütfen söyler misin? Bana değil, kendi kendi takipçine söyle. Vallahi bak yemin ediyorum Türkiye'nin önünde söz veriyorum, senden gazete ilanına özür dileyeceğim ben ya. Yani diyorsun ki F-35'in radar izi düşük gövdesini sen diyorsun, ben demiyordum. Lockheed Martin şirketi İngilizlerden BAE Systems'tan almış. Böyle bir şey asla yok. Asla yok. O projede, F-35 projesinde İngilizler motor konusunda ortak çalıştılar Amerikalılarla. Ama stealth gövdeyi yapan tamamen Lockheed Martin'dir ya. Aynı firmada da eskiden F-22 yapmış. Ondan önce de F-117 yapmıştı. F-117'den önce de seri olarak üretilmeyen, yani operasyona kullanılmayan birçok, şimdi ismini hatırlayamıyorum, çok sayıda prototip radar yakalama uçak yaptı ya. Adamlar bu konuda lider ya. Sen nasıl söylersin böyle bir şey ya dostum ya? Lütfen bu bilginin kaynağını söyle, ispat et, ben çıkıp ben özür dileyeyim senden ya. Yani Lockheed Martin stealth gövdeyi İngilizlerden almış, öyle mi? İngilizler niye kendisine yapamıyor böyle uçak peki? Günümüzde daha önce hangi uçak yapmışlar? Stealth. Bir rivayete göre gelecekte belirsiz bir tarihte The Tempest diye uçak yapacaklarmış. Daha yok öyle bir uçak yani. Çok yanlış bir ifade bu. Yani lütfen dikkat etmeni rica ediyorum bir abin olarak. Aynı videodan devam ediyoruz. Gene silahlar ve strateji videosundan. Bakalım bir cümle daha yakaladım burada. Çok uzun, yani 16 dakika 52 saniyelik bir video. Yani 6-7 dakikaya kadar seyredebildim. İçim şişiyor arkadaşlar. Dinliyoruz.
5. nesil geometrisine sahip bir uçağa entegre edilen motor ve aviyonik yükü ne olursa olsun o muharip jet 5. nesildir.
Bunu tamamen yanlış bir ifade. Tamamen yanlış. Yani diyor ki arkadaşımız kısaca burada. Stealth bir gövdeye sahip olan bir uçağa hangi motor takılırsa takılsın, hangi elektronik ekipmanlar takılırsa takılsın, hangi aviyonikler takılırsa takılsın, o uçak 5. nesildir diyor. Yanlış, tamamen yanlış. Örnek veriyorum. Radara yakalanmayan, hep söylüyorum dilimde tüy bitti. Radara yakalanmayan stealth bir uçak olan ama asla 5. nesil olmayan bir uçak var. Az önce konuştuk. F-117. Şimdi bu uçak radara yakalanmıyor. Radar izi çok düşük bir uçak. Şimdi 5. nesil mi oluyor bu uçak? Sevgili kardeşim, ne alakası var ya?
Nasıl söylüyor? Yani nasıl böyle bir şey de yaratıyorsun kafanda söylüyorsun anlamıyorum yani. Ağzım açık seyrediyorum senin videolarını ya. Yemin ederim ağzım açık seyrediyorum arkadaşım ya. Şimdi ben değerli arkadaşlar bu videolar cehaletle mücadele videolarımız bugün burada kısa kesiyorum. Çok devamı gelecek bunların. Ben başka bir konuya girmek istiyorum. Ben daha önce değerli arkadaşlar Kaner Kurt kanalında hava kuvvetlerinin uçaklarının nesil kavramı nedir diye anlatmıştım. Çok soru geliyor bununla alakalı. Ben bir sonraki videoda bu içeriği bir daha işlemek istiyorum. Yani daha böyle üstüne basa basa biraz daha detaylı yorumları yazın eğer yani biz işte hocam biliyoruz işlememize gerek yok cevapları ağırlıklı olursa hiç işlemeyelim o konuyu. Ben çünkü şunu yapmak istiyorum. Uçakları birinci neslini alıp birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci nesil uçaklar nedir bir anlatmak istiyorum uzun uzun. Yalnız bugün şunu söyleyeyim. Daha önce söylediğim tekrar ediyorum. Bu dünyada 4.5. nesil işte 4.75, 4 Plus Plus, Premium Elite Plus, Premium Plus, 4.75 diye bir nesil yoktur. Bir uçak ya birinci nesildir ya 2 ya 3 ya 4 ya 5'tir. Yani 4.5 diye bir şey yoktur. Yani 3.5 var mı? Hiç 2.5 var mı? 1.5 var mı? Niye 4.5 oluyor? Onu anlatayım. Niye 4.5 diyor bunlar? Bir sonraki videoda bunlara detaylı gireceğiz. Kısaca geçiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, 4. nesil uçaklar 70'li yılların sonunda, yani bir ucu 70'li yılların sonunda, bir ucu 80'li yılların başında doğmuş olan uçaklar. Şimdi birçok uzmana göre 4. neslin ilk örneği F-16 A Blok 1 uçağıdır, F-16'dır. Veya onun prototipi olan YF-16'dır. Ben öyle düşünmüyorum. Bana göre F-15A da bir 4. nesil uçaktır. Şimdi F-15A'yı 4. nesil kabul etmeyen uzmanların da kendilerine göre çok güzel bir argümanı var ki ben bunu kabul etmiyorum. Onlar diyor ki mesela F-16 dünya askeri havacılığa bir yeni bir teknoloji, bir çağ açtı. Mesela fly-by-wire teknolojisini getirdi diyor o uzmanlar. O yüzden F-15'te böyle bir teknoloji olmadığı için tamamen işte hidrolik, eski tip hidrolik sistemlerle uçan bir uçak olduğu için biz onu 4. nesil kabul etmiyoruz. 3. nesil sonu kabul ediyoruz. F-15A'dan bahsediyorum diyen bazı uzmanlar var ki ben böyle düşünmüyorum. Çünkü F-15 bana göre kusursuz aerodinamik tasarımın ilk örneğidir ki bu da onu bir 4. nesil uçak yapar bence. Çünkü F-15'ten önceki uçaklar, F-4 buna çok güzel bir örnek. F-100 buna çok güzel bir örnek. Uçağın pilotu sadece düşmanı değil, kendi uçağıyla da savaşıyordu.
Nasıl savaşıyordu? Yani mesela F-4 mesela bir üçüncü nesil uçak, onun yüksek hücum açısıyla düşük süratte alçak irtifada yakalanırsa da uçak çıkamaz. Yani şu şekilde burnu havada düşük süratle alçak irtifada yakalanırsa çıkamıyor uçak. Onun işte burnunu aşağı verip hızlanıp çıkması falan, bu tip aerodinamik sorunları vardı. F-15A'dan önceki uçakların hemen hemen hepsinin. O yüzden F-15A bunları kökünden değiştirdiği için, köklü bir aerodinamik tasarım ve kusursuzluk getirdiği için aerodinamik tasarımda ben F-15A'yı bir dördüncü nesil uçak olarak kabul edenlerdenim. Şimdi 4.5 olayına gelelim. Şimdi bakın arkadaşlar, bu dördüncü nesil uçakların bir kısmı 70'li yılların sonu, bir kısmı da 80'li yılların başında ortaya çıkmış olan uçaklar. İşte Eurofighter Typhoon, işte Rafale gibi uçaklar olabilir. Bunlar hep dördüncü nesil uçaklar. F-16'lar, F-16'nın bütün blokları, F-15'in bütün versiyonları, F-15A, F-15C, F-15E, hatta günümüzdeki işte F-15X bile dördüncü nesil bir uçaktır. Yalnız bunları 4.5 falan diyor ya, onun sebebi şu. 80'li yılların başında itibaren yarı iletken teknolojisinde, elektronik anlamında ve malzeme işleme teknolojisinde, metalürji teknolojisinde dünyada çok büyük atılımlar, icatlar ve buluşlar oldu. Bunun neticesinde örnek olarak askeri havacılığa bu şöyle yansıdı. Mesela diyelim F-16'nın burnunu düşünün, radomunu düşünün. Radom o hacim, o çapa aynı hacimde, aynı çapta çok daha yüksek menzilli, çok daha yüksek çözünürlüklü, çok daha farklı modlarda çalışabilen, işte hava hava, hava yer, look down, shoot down gibi özellikleri olan radarlar konabildi. F-16'nın gövdesi içine o boşlukta mesela savaş bilgisayarı çok daha hızlı işlemciler içeren bilgisayarlar kondu. Eski bilgisayarları çıkarttık, yeni bilgisayarlar taktık. Bu bilgisayarların çok hızlı işlemcileri vardı. Veri yolları daha hızlıydı, kapasiteleri daha büyüktü. Örnek olarak söylüyorum. F-15 de böyle. F-15A ile F-15C'nin inanılmaz aviyonik farkları vardır. F-15E ile C de farklıdır. X ile zaten F-15E çok farklı. F-15X. Benzer şekilde havadan havaya füzeler. Mesela AIM-9 Sidewinder ailesine mensup füzeler aynı hacme, hemen hemen aynı hacme çok daha güçlü, elektronik karıştırmaya dayanıklı aviyonikler koyabildik. Niye? Çünkü yarı iletken ve elektronik teknolojimiz o kadar arttı ki yani aynı hacme artık o uçak bir kabuk oldu. O kabuğun içine yeni aviyonikler, yeni teknolojiler koyabiliyor olduğumuz için işte bu arkadaşlar bunları 4.5. nesil diyor. Öyle bir şey yok bilimsel olarak. O uçak bir 4. nesil uçak modernize edilmiş. O zaman bizim 3. nesil mesela F-4 Phantom uçaklarımız çok güzel bir modernizasyondan geçti. Hatta F-16'larımız CCRP modernizasyona girmeden önce F-16 olmayan özellikle sahip bir radar vardı mesela bizim Terminator modernizasyona girmiş olan Phantom'larımızda. O zaman ona biz 3,5. Nesil mi diyeceğiz? Hayır. O çok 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 modernize edilmiş bir F-4 Phantom olsa da, çok hassas saldırı yeteneğine sahip olsa da, işte Popeye füzesi gibi çok çok ölümcül bir füzeyi hassas güdümleyebilen bir uçak olsa da Terminator modernizasyona girmiş olan F-4'lerimiz 3. nesildir. F-16 4. nesildir. F-15 4. nesildir. Eurofighter Typhoon, Gripen, Rafale 4. nesildir. 4.5 değildir. Ya şey diyen var ya, 4.75. 4.75 plus plus işte Platinum, Elite Platinum diyenler var. Ben bir gün bir tane denk gelsem canlı yayında soracağım ya. 4.75 ile mesela 4.74'ün ne farkı var? Nasıl 0 10'da 10'da bir basamağı nasıl ayırıyorsun diyeceğim, diyemiyorum yani. Çıkamıyor, çıkmıyorlar karşıma. Yani kesinlikle 4.5, 4.75 gibi uçaklar bilimsel olarak yoktur. Buna modernize edilmiş 4. nesil uçaklardır. Tıpkı modernize edilmiş 3. nesil F-4 Phantom Terminator uçağı olduğu gibi. Bunu ben bir sonraki videoda uçak nesillerini detaylı işlemeyi düşünüyorum değerli arkadaşlar. Yani bu biraz, o yüzden böyle biraz bir kısa video oldu. Biraz da malzemeler biraz biriksin istiyorum bu örgütlü cehaletle mücadelede. Çünkü çok Twitter üstadıyla ilgili bana çok fazla mail atıyorsunuz. Onun hepsini yapmaya kalksam artık şey olur yani böyle çok saçma sapan yazı yazanlar var. O kadar da yani kendi bu kanalın da seviyesini düşürmek istemiyorum. Bir sonraki video dediğim gibi uçak nesilleri hakkında olacak ama siz lütfen istemiyorsanız bunu yorumlarda belirtin. Örgütlü cehaletle mücadele serimiz devam edecek. Bu yakın boşlukta bu videoyu çekiyorum. Fazla vaktim olmadığı için kusura bakmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere değerli arkadaşlar. Hoşça kalın.